Kadının yüreği kan ağlasa da fotoğraf çekene gülmeyi bilir. Kalbi yasak aşka kim bağlasa da tatlı dil dökene bölmeyi bilir. Memnun kalmayınca gül çanağından, gözünü ayırmaz el konağından. Buse istenirse al yanağından, bakmaz diz çökene silmeyi bilir. Kader buluşturur bir muhannetle, söylemez bu yerde aşk kehanetle. Yoksullukla değil hep ihanetle, belini bükene çelmeyi bilir. Zorlasa çıkıyor çember çıtadan, kıskansa yürüyor farklı rotadan. Kırılan kalbine dönüp hatadan, sevgiyi ekene gelmeyi bilir. Kadına anlatma ahlak dersini, namus sorgularsan yapar tersini. Seviyorum deyip şüphe hırsını, içinden sökene ölmeyi bilir. İçinden sökene ölmeyi bilir, bilir.